Çocukları çuvala sığdırmayız. Çocukları çuvala sığdırmayız.
Çocuklara karşı yapılan her türlü istismarın, şiddetin kesinlikle affı yoktur. Çocuklarımıza yönelik yapılan her türlü istismar, baskı ve şiddet benzeri durumlar hiçbir zaman kabul edilebilir olmadı. Maalesef çocuk istismarları ve yaşam haklarının ellerinden alınması yakın zamanda ülkemizde oldukça ciddi ve sıklaşan bir sorun haline gelmeye başladı. Son dönemde yaşanan ve artan olaylardan da görüldüğü üzere ortada ciddi zaafların olduğu bir gerçek vardır. Geldiğimiz şu noktadan sonra anlaşılıyor ki caydırıcı cezalar getirilerek bu gibi olayların yaşanmamasını ve bizlere emanet olan çocuklarımızın çocuk gibi yaşamalarını sağlamak bizlerin, hepimizin sorumluluğudur. Çocuklarımıza zarar veren geleneksel kurallar ve davranışların karşısında olmak öncelikle biz kadınların görevidir. Çocuklarımıza çağdaş bir ülke bırakmak için uluslararası çocuk hakları yasalarının hızla hayata geçirilmesi konusunda toplumsal bilinç yaratmak için Kent Konseyi Kadın Meclisi ve tüm kadınlarımızla omuz omuza çalışacağız. Yunusemre Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak çocuklarımıza yapılanlar karşısında halkımızın hissettiği acıyı paylaşmaktayız. Bu acının bir daha yaşanmaması için tüm yetkili kurumları etkili, kapsamlı ve kalıcı çözümler üretmeye davet ediyoruz. Sivil toplum olarak bizler de elimizden geleni yapacağımıza söz veriyoruz. Manisa Barosu yaşanan son üzücü olayın faillerinin bulunup cezalandırılması için dosyanın takipçisi olmaya devam edeceklerini bizlere açıkladı. Bizler de bu sürecin takipçisi olacağız. Çocuk hakları gelişimini ve mücadelesini yürüten sivil toplum kuruluşları, toplumsal hareket ve diğer kurumlarla her zaman dayanışma, etkileşim içinde olmaya devam edeceğimizi duyurmaktayız. Hep birlikte çocuklarımızın mutlu ve güvende yaşayabileceği bir ülke için harekete geçmeliyiz. Bunu da görev bilmekteyiz. Çocuklarımıza sevgi, anlayış ve güven dolu bir dünya bırakmak için el birliğiyle mücadele edeceğiz. Çocuklar gülsün diye geleceğimiz için kararlı adımlarla hiç durmadan ilerleyeceğiz. Nazım Hikmet'in dediği gibi, çalıyorum kapınızı, teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler.
Ayrıca dün Tunceli'de şehit olan dört askerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine ve tüm halkımıza başsağlığı diliyoruz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Daha geliyorlarmış, döndüler falan.
Sizi ben çocukları öne koyacağım.
Çocukları öne. Çocuklar öne. Bir de bant yapsaydık ağzımıza.
Başkanım mikrofonu kaldırarak şimdi lütfen. Evet.
Konuşuyoruz bunları.